Herkese merhabalar. Kozan'da Keklik Ocakbaşı'na geldik. Kozan'da keçi ciğeri çok meşhurmuş. Bizi de buraya önerdiler. Buraya geldik. Keklik Ocakbaşı'ndayız. Ustam kolay gelsin, Orhan Ustam.
Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim. Sizleri sormalı efendim.
İyi de çok şükür. Ne yapıyorsun?
Ciğerler, keçi ciğeri müşterilerimize özel ciğer pişiriyoruz.
Keçi ciğeri. Ben keçi ciğeri hiç yemedim. Nasıl bir şey, ne farkı var normal kuzu ciğerinden?
Keçi ciğeri şöyle izah edeyim ben size.
Toros Dağları'nın eteklerinde yetişmiş.
Daha
Ee, organik ot yiyorlar.
Aha.
Ee, besleniyorlar. Ve çok güzel lezzetli oluyor, sulu oluyor.
Çok iyi.
kuzu ciğerimiz de var. Müşterilerimiz genelde keçiden memnun olduğu için keçi kesiyoruz.
Ben ilk defa keçi yiyeceğim. Merak ettim onun tadını.
Tabii ki keçi bayisi bizi. Kasapla birlikteyiz efendim.
Bayisi biziz diyorsun.
Kasap tarafına da buyurun, orayı da çekin içeri.
Aynen.
Kasap tarafı tamam.
Kasabımız var bitişimizde.
Kasap içeride.
Birazdan geçelim oraya da.
Tabii ki efendim.
Ekmek olarak da bunu mu kullanıyorsun?
Ekmek, lavaşım var, pidem var. İstek üzerine müşterilerimizin gönlü hoş olsun. Hemen.
Hangisi güzel olur keçi ciğeriyle?
Genelde biz lavaş ekmek kullanıyoruz. Müşterilerimiz lavaşta daha hoş seviyor dürümlerimizi.
Evet. O zaman bana da bir böyle lavaş, ke keçi ciğeri dürümü yap.
Tabii ki, tabii ki. En güzelinden hazırlarız hocam. Siz rahat olun.
Senin Allah'ına kurban. Ekmeğimi de şöyle yağlı böyle pul biberli, avcarlı güzel bir şey yap.
Avcarlı. Tabii ki efendim. En güzellerine layıksınız efendim.
Eyvallah. Saat kaçta açılıyor burası?
Sabah saat yedide açılıyor en geç.
Aha.
Akşam on buçuk on biri buluyor efendim.
on buçuk on bir. Çok güzel.
Kasapla birlikteyiz biz burada.
Çok iyi.
Adres soracak olursanız Kozan'da Keklik Ocakbaşı derseniz kime göster sorsanız gösterir.
Ya birisine soramayacak kadar utanacak birisi olursa nasıl bulacak?
Yani orada keklik et deseniz yeterli, hemen gösterir zaten.
Şeyden de çıkıyor ama Google haritalardan falan, navigasyondan.
Tabii ki. Aynen efendim, aynen.
Çıkar mı? İyi.
Kalaycılar Sokağı direkt navigasyon gösterir.
Adanalar da var burada.
Bunlar zırh kebaplarımız. Zırhla çekiyoruz.
Zırhla çekiyorsun.
Aynen efendim.
Çok iyi.
Zırhla özenle temizlediğimiz etlerimiz, sinirlerini falan alıyoruz.
Süper.
Saatlerce emek.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Emek olmadan yemek olmuyor.
Bu yüzmede Michael Phelps diye birisi var, biliyor musun? En iyilerden birisi.
<laughs>
Sen de keçi yerinde en iyilerden birisi misin yoksa?
Bence şu an rakibimiz yok Kozan'da, öyle diyeyim. Keçi olarak. Keçi kullanan çok nadir kebapçı arkadaşlarımız var, ciğerci arkadaşlarımız var.
Vallahi çok sempatik bir insansın. Ben buraya zaten yemek yemeye değil sohbet etmeye bile gelirim. Orhan Usta.
Biz size her zaman baş tacısınız, bekleriz her zaman.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Bu da kanat.
Kanadımız çocuklar yediği için avcar vurmuyoruz. Acısız sade.
Ha, çocuk istedi bunu.
Avcarsız yapıyoruz. Çocuk yiyecekmiş.
Alacaksın. Normal istersek baharatla koydurabiliyoruz.
Aynen efendim. Tabii ki avcarını vuruyoruz, en güzelini hazırlıyoruz efendim. İstek üzerine müşterilerimiz nasıl isterse o şekilde pişiriyoruz efendim.
Bir dürümde kaç şiş keçi ciğeri oluyor?
sekiz şiş porsiyonunda.
Dürüm?
E, dürümde de sekiz şiş. Fiyatlarımız çok cazip. Dürümlerimiz on iki, servislerimiz on dört, içeceklerimiz açık ayran, açık şalgam, ikramımız.
Gerçekten mi? Şaka yapıyorsun.
Aynen.
on, on iki lira dürüm, ayran şalgam ikram.
Döner fiyatına on iki liraya ikram. Servisimiz on dört.
sekiz şiş veriyorsun bir de.
sekiz şiş porsiyonunda sekiz şiş.
Şaka yapıyorsun.
Aynen efendim. Yanında şu rengi görüyorsunuz efendim.
Şöyle bir kaldır, Wolverine gibi göstersene bana. <laughs>
Lezzet diyarı.
Vallahi süper. Salata da yapıyor musun içine?
Çoban salatası, tablacı salatası, soğan piyazı.
Şöyle senin yanına geleyim mi ben?
Gel hocam, gel hocam.
Şöyle dolaşayım.
Şöyle etrafı da göstermiş olayım.
Dürümümüz var burada. Yayla domatesler, şu yayla domateslerin Kozan'da bu mevsimde çok zor bulunması.
Adanalar var.
Biz yine de müşterilerimizin, müşterilerimizin memnuniyeti.
Vallahi biz domates bulamıyoruz. Bak bak bak, dur oradan içeriden göstereyim ya.
Kalite. Gel hocam gel, şöyle bak. Bu mevsimde bulunması çok zor.
Renklere bak.
Ama biz yine müşterilerimizin memnuniyeti için en özelinden hazırlıyoruz.
Bak bak. Dükkan ışıl ışıl maşallah.
Taze dürümümüz.
<laughs> Tertemiz her şey, süper.
En güzelinden, en özelinden.
Pişmiş biber, soğan, ekmekler.
Aynen hocam, şuradan paketimi alayım.
Gel abi, paket hazırlıyorsun.
Paketimi hazırlayalım.
Bu ekmek neyle güzel oluyor?
Şimdi bu ekmek e, Adana kebabının vazgeçilmez ekmeği. Adana kebabını genelde bununla, tırnaklı kozan pidesi derler buna. Bununla e, kıyma kebabının yanında en güzel ekmek bu hocam.
Kalın olmuyor mu biraz sanki? Kalın mı?
Lavaşta da ciğerle, küçük et, lavaş ekmeğini öyle seviyorlar. Dürümü genelde lavaşa yapıyoruz. Şu ekmeği şu şekilde avcarlıyoruz. Bir saniye efendim. Avcarlı ekmeğimizi yapalım.
Bunu bana mı yapıyorsun?
Şu şekilde. Aynen efendim. Avcarlı lavaşımız.
Oo, bak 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 bak.
Şu şekilde atıyoruz, ısıtıyoruz efendim.
Ne?
Ciğer pişerken beraber ısınıyor.
Sana şimdi saçma bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki biz alışkınız.
Kebapçılık diye bir meslek olmasaydı ne işle, ne işle uğraşırdın?
Ben yine yapardım bu işi.
<laughs> Kendim bulurdum.
Kendi kendime yapar, uğraşırdım. Aynen.
Kendime kebap yapardım sadece.
Kendime yapardım.
<laughs> Allah süper. Fiyatlar da süper. Normal Adana falan ne kadar?
on iki dürüm, bütün porsiyonlarımız kıyma, kuşbaşı, ciğer, yürek, böbrek.
on iki.
Bunların porsiyonu dürüm halinde on iki, servis porsiyon halinde on dört lira efendim.
Vallahi süper fiyatlar.
Ayranımız, şalgamımız, ikramımız. Kendi el yaptığımız ayranlar.
Şalgam, ayran el yapımı mı?
El yapımı, kendi mallarımızın sütünü sağıyoruz.
Çok iyi.
Yoğurt yapıyoruz. Ayranını kullanıyoruz efendim, yoğurdumuzu.
Allah süpersin. Sen bu işi seviyorsun, bu işi yapıyorsun.
on yaşındaydım bu mesleğe girdiğimde.
Kaç yaşındasın şimdi? yirmi beş mi?
yirmi beş yaşındayım. Tahminleriniz bayağı güçlü.
Nasıl bildim ama? İyi değil mi? <laughs> Çok iyi.
on beş senedir bu mesleğin içindeyim.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Eyvallah hocam.
Böyle çok benimki kurumasın, böyle sulu sulu olsun.
Şimdi çekeceğim. Ekmeğimiz az bir şey kızarıversin efendim. Hemen çekeceğim.
Tamam, ekmeği ısıtıyorsun. İçine bir de böyle salatamı da yap. Salatamı da koy.
En güzeli. Salatasını şurada hazırlayalım efendim isterseniz.
Tamam.
İçine soğan, maydanoz, domates.
Taze taze hazırlıyorsun. Olur, az bir şey alırım.
Az bir şey girelim hemen kendi ellerimizden.
Çok abartmadan.
En güzeli hocam.
Bak bak. Bu sese bayılıyorum. <laughs>
Biz de bu sese çocukken bayılıyorduk. Şimdi çok normal bir ses geliyor.
Değil mi? Vazgeçilmez ya. Az bir şey maydanoz.
Şöyle az bir maydanoz, sumağımız, vazgeçilmez sumağımız.
Gelsin gelsin.
Şöyle. Limon da sıkabilirim, istek üzerine sıkıyoruz genelde.
Olur, az bir şey alırım.
Tabii ki efendim.
Oy oy oy. Sık sık sık.
Şöyle gelin hocam. Az bir hemen çekiyoruz.
Geliyorum. Geliyor mu?
Ciğerimizi son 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 haline, pişmiş haline şöyle şu şekilde. Bir dakika abicim, çekeceğiz Tamer abicim, dur sen. Gel abicim.
Salatam da burada.
Kimyonsuz ciğer kesinlikle yenmiyor.
At at kimyan bas.
Kimyon ciğerin aynen.
Kendine gelsin.
Salatamızı da koyalım şu şekilde. Az bir tuz atıyoruz efendim şimdi.
Az bir şey tuz at aynen.
Şu şekilde sarıyoruz efendim.
Şimdi ben bunu yedim. on iki milyon vereceğim.
Şuradan dürüm. on iki ayranımız, şalgamımız, ikramımız.
Ayran da bedava.
Aynen efendim. Bu şekilde sardık.
Şalgamı güzel mi? Ben şalgam istiyorum.
on numara. O şalgamı Adana'dan getiriyoruz efendim.
Vallahi eline koluna sağlık. Ben şimdi tadına bakıyorum.
Siz bunu yiyin.
Eline koluna sağlık. Teşekkür ediyorum.
Şifa. Bu ilk, belki de ilk defa yiyoruz keçi ciğerini.
Hadi bakalım şifa. Vallahi ilk defa yiyeceğim. Yalan yok.
En güzelinden. Bu lezzeti unutmayız sanmıyorum.
Hadi bakalım. Sağ olasın.
Saygılar efendim.
Şimdi Orhan Ustam'ın hazırladığı keçi ciğerini, dürümün tadına bakma zamanı. Ustam, buna limon sıkılır mı?
Sıkılmaz mı?
Sıkıyorum bak.
Efsane olur.
Bak bak bak. Ne diyorsun? Abi fiyatı çok uygun değil mi?
on iki liraya babası oğluna vermez bunu ya.
on iki lira. sekiz şiş çekti bak. sekiz şiş.
Sana torpil mi yaptı yoksa usta?
Bilmiyorum vallahi. Torpil mi yaptı? Yok torpil değil. Herkese diyor. Yanında şalgam da bedava. Ayran da bedava.
Oh.
Pişmiş biber de var. Şöyle tadına bakayım. İlk defa keçi ciğeri yiyeceğim.
Hı hı.
Vallahi süper. Ben bunu bitiririm.
Limon ne yapar biliyor musun onun? Zehrini alır. Sen limon esirgeme bak şimdi.
Limonu basıyorum.
Bas gitsin.
Bak senin usulün basacağım bu sefer.
Bas. Bilekten ha, bilekten akacak o. <laughs> Elinin bütün şerbetini topladı şimdi.
Bir tane biber alayım. Acı mı acaba? Bir tane daha ısırıyorum.
Hadi bakayım. Sen böyle tekniğin farklı yeme ustası. Yandan yandan saldırıyorsun. Tepeden değil yanlamasına gidiyorsun. Tıraşlıyorsun.
Buralar ek ekmek ya.
<laughs> Ekmek. <laughs> Tıraşlayarak iniyorsun aşağıya.
Vallahi çok beğendim abi. İlk defa keçi ciğeri yedim. Şöyle bir göster. Bak içine.
Yeme ustası olmak kolay değil işte. Böyle bak, teknikleri öğrensinler.
Aynen öyle.